Arkadaşlar, bugün sizlere görüşmeye gitmeden önce yapılan bir hazırlığın nasıl satışla sonuçlandığını anlatacağım. Bir gün bir eğitimde bu konuyu işliyorduk, satışta ön hazırlıklar ve orada bir satıcımız söz almak istedi. Konumuzla ilgili olduğu için benzer bir hikayeyi anlatmak istedi, yaşamış oldu. Şöyle ki zamanında bir görüşmeye gitmiş. Görüşmeye gitmeden önce ilgili patron, kendisini görüşmeye alacak olan patron başka rakiplerine de randevu vermiş. Öncelikle onları uğurlamış, sonra kendisini görüşmeye almış. Ve hem rakiplerine hem kendisine ortak bir soru sormuş. Biz ne iş yapıyoruz? Ve bizim satıcımızdan önceki satıcılar şu cevabı vermişler ortalama olarak. Siz yağ işi yapıyorsunuz. Yağ sektöründe bulunuyorsunuz gibi. Bizim satıcımız ise siz endüstriyel yağ işi yapıyorsunuz. Araçlara ayrı, fabrikalara ayrı, farklı tesislere ayrı ürünleriniz var. Ürün gamınızdan biraz bahsetmek gerekirse deyip ürün gamından bahsetmeye başlamış. Orada patron dur demiş. Yeterli. Yanındakilere dönmüş ve demiş ki işi bu arkadaşa verin. Arkadaşlar, bu hikaye gerçek. Anlatan satıcımızla uzun bir mesaimiz, eğitimimiz oldu. Kendisini yakından tanıyorum. Gerçekten yaşanmış bir hikayeyi bize anlattı. Ve burada şunu görüyoruz. Müşteri sizin yapmış olduğunuz o ön hazırlıktaki titizliği işi aldıktan sonra da gerçekleştireceğinizi düşünüyor. Ve buna dayanarak işi size veriyor. Her zaman bu kadar hızlı olmaz ama bu yapılan ön hazırlıkların, titizliğin işi aldıktan sonra da devam edeceğini göstermesi ve size güven oluşturması açısından kritik olduğunu anlatmak istiyorum. Onun için satış görüşmesinde söyledikleriniz kadar satışa gitmeden önce yapacağınız hazırlıklar çok etkili. Bu açıdan emeklerimizin yerine varabilmesi için mutlaka bu ön hazırlıklara önem verelim ve satışı başarıyla sonuçlandırmadaki payını unutmayalım. Farklı videolarda, farklı tekniklerle yine bir araya geleceğiz. O zamana kadar hepinize keyifli ve bol satışlar diliyorum.